Kıymetli Balık TV izleyicileri, SUYMERBİR tarafından düzenlenen 10. Su Ürünleri Yetiştiriciliği Çalıştayı'nda geçen yıl yine bizleri yalnız bırakmayan ve balık sağlığı refahı üzerine yapmış olduğu başarılı çalışmalarla adından sıkça söz ettiren Deniz Hanım'la tekrar birlikteyiz efendim. Geçtiğimiz yıllar içerisinde oldukça başarılı bir ivme yakalayan proje bu yıl kendi içerisinde daha farklı adımlar atarak ilerliyor ve ülkemizin gururu olma noktasında esas itibariyle hepimizin göğsünü kabartacak bir noktaya geliyor. Şimdi kendisine neler yaşandı, neler yaşanıyor, nereye gidiyoruz, neredeyiz soracağız. Deniz Hanım merhabalar.
Merhabalar Adnan Bey, çok teşekkür ederim tekrar bu fırsatı sunup bize sesimizi duyurduğunuz için.
Estağfurullah.
İyi ki varsınız. Teşekkürler. Biz Future for Fish olarak balık refahı üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Akademik danışmanımız da Profesör Doktor Deniz Çoban. Kendisinin de destekleriyle çok fazlaca bu alanda çalışma imkanı bulduk ve sektöre balık refahı ile ilgili bazı çalışmalar yapma imkanlarına da sahip olduk. Biz neler yapıyoruz? Öncelikle balık refahı konusunda bir raporumuz oldu ve rapor lansmanımız oldu geçtiğimiz senelerde, 2023 yılındaydı. Türkiye'de balık refahı ile ilgili durum ne? Bir onu ortaya koyalım, bir resmini çizelim istedik açıkçası ve gördük ki aslında balık refahı ile ilgili özellikle levrek ve çupra yetiştiricilerimiz oldukça bilinçliler. Bazı uygulamalar var bizim önerdiğimiz. Bunlardan biri de hasat sırasında elektrikli hasat sisteminin kullanılması. Burada bizim gayemiz balıkların olabildiğince minimum acıyı çekmelerini sağlamak ki burada balık refahı anlamında güzel bir etki yaratabilelim. Ancak diğer yandan da baktığımızda aslında elektrikli hasat sistemini kullanmanın üretici nezdinde de pek çok faydası, katma değeri var. Bu yüzden üreticilerimizle de bu konuyla ilgili konuşurken aynı noktada bulunabiliyoruz ve bu makinenin kullanılmasını arttırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken neler yaptık? Öncelikle dedik ki bu konuda bizim öğrencilerimizi de bilinçlendirmemiz lazım. Çünkü onlar aslında geleceğin su ürünleri mühendisleri, şirketlerde çalışacak kişileri ve Türkiye genelindeki okullara duyuruda bulunduk. 25 öğrenciyi burslu bir şekilde balık refah eğitimi programına aldık. Profesör Doktor Deniz Çoban önderliğinde de 2 günlük bir eğitim programı geliştirdik. Yine aynı şekilde bu 25 öğrenciden 5'ini de bugün burslu bir şekilde buraya getirme fırsatımız oldu. Sağ olsun Merkez Birliği bu anlamda bir öğrencilerimizi burslama konusunda destek sağladı. Bugün onlar da buradalar. Biz istiyoruz ki öğrenciden sektörde çalışan herkes artık balık refahı konusunda bir adımlar atsın, adımlar alsın ve ne yapması gerekiyorsa bu anlamda biz her türlü desteği verelim. Tabii bunu yaparken bir maddi kaygı gütmüyoruz. Biz bir STK'yız. Bütün desteğimizi ücretsiz bir şekilde üreticilerimize vermek için buradayız ve balık refahı konusundaki yapmak istedikleri tüm adımlarda da yanlarındayız. Bunu da buradan duyurmak istiyorum.
Bunun yanı sıra yurt dışına duyuruyoruz aslında. Yaptığımız en önemli şeylerden biri de bu.
Bir Fransa örneğimiz var.
Barcelona'da, İspanya'da olacağım. Yarın uçuyorum oraya. Raporumuz, yazdığımız raporumuz ve Türkiye'deki balık refahı ile ilgili durumu ortaya koyan rapor şu anda bu konuda çalışan tüm derneklere zorunlu okuma olarak konulmuş halde. Çok teşekkür ederiz. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz gerçekten. Şu anda Türkiye'nin çok büyük bir şansı var. Balık refahı konusunda biz lider konumda olabiliriz. Gerçekten çok bilinçli üreticilerimiz, sadece elektrikli hasat sisteminin kullanımını arttırmaya ihtiyacımız var. Şu anda bana tüm dünyadan, özellikle Avrupa ülkelerinden sürekli telefon geliyor ve Türkiye'de bu değişimi nasıl sağlıyorsunuz, nasıl gidiyor diye sürekli soruluyor. Ben de elimden geldiğince bunu duyurmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ihracat yapan bir ülkeyiz. Burada bana soruyorlar, balık refahını önemseyen üreticiler hangileri? Ben de Avrupa Birliği'ndeki ülkelere bunların kim olduğunu söylüyorum. Bize taahhüt vererek bunun yapılmasını sağlayabiliyorsunuz. Yurt dışında da duyurulmasını, Türkiye'de de duyurulması için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bize her zaman ulaşabilir herkes. Ücretsiz bir şekilde dediğim gibi burada onlara danışmanlık yapmak ve balık refahı ile ilgili süreçlerini desteklemek için buradayız aslında.
Başka neler var bu konuyla ilgili?
Biz bu anlamda eğitimlerimizi de arttırmak istiyoruz. Öğrencilerimizle başladık ama eğitimimizi gören sektördeki şirketlerden de çok talep geldi. Bize de bu anlamda bir eğitim verir misiniz diye. Bu tarz talepler gelirse bu anlamda bir eğitim programı hazırlamaya gerekse online gerekse fiziki bir şekilde de hazırız. Bu anlamdaki çalışmalarımızı da arttıracağız. Öğrencilerimize de ulaşmaya devam edeceğiz. Onlarla bağımızı kesmeyeceğiz. Bu tek seferlik bir yaptığımız eğitim programı değil de biz onlarla artık hayat boyu bir iletişim içerisinde kalacağız ki bu değişimi beraberce yürütelim. Biliyorsunuz ki Avrupa ülkeleri artık sadece ürünün kendisine bakmıyorlar. Süreç içerisinde sürdürülebilirlik, balık refahı, insan refahı, bunların hepsi çok önemli ve onların satın alma kriterlerini oluşturuyor. Kesinlikle ve balık refahından bahsettiğimiz zaman sürdürülebilirlikten bahsetmemek mümkün değil. Balık refahını önemseyen bir şirket aslında sürdürülebilirlik kalkınma hedeflerine de destekte bulunmuş oluyor. Ve bu da sizin de açıkladığınız gibi aslında iyi bir pazarlama fırsatı, iyi bir rekabet fırsatı. Bu yüzden bu anlamda üreticinin de balık refahını önemsemekte çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Biz levrek ve çupra çiftlikleriyle başlamıştık ama artık alabalık çiftliklerinde de bu değişim için harekete geçmeye hazırız. Onlar da bize her zaman ulaşabilirler ve bu anlamda neler yapabileceğimizi beraber değerlendirebiliriz.
Deniz Hanım, yürütmüş olduğunuz başarılı projeler ve ülkemizin su ürünleri sektöründeki rekabetçi koşullarını daha güçlü hale getirecek çalışmalar için size, ekibinize ve destek olan herkese sizin nezdinizde teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim tekrar Adnan Bey. Sesimiz oluyorsunuz her zaman. Çok kıymetli gerçekten bizim için. Bizim çalışmalarımızı takip etmek isterseniz her zaman LinkedIn'den de bizi takip edebilirsiniz. Web sitemizden de takip edebilirsiniz. Mutlaka bize ulaşın lütfen. Balık refahı konusunda değiştirecek çok şeyimiz var.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.